Evet, İlhan Yılmam Yeni Dünya Düzeni sohbet başlıklı e, insan olarak yaşamak e, hashtagli daha doğrusu hashtag e, açmış. İnsan olarak yaşamak zorlaşıyor. Bunu bizlere kimler neden yapıyorlar? E, bunun cevabı bende. O yüzden e, istemeden mecburen Mehdi'niz olarak müdahale ediyorum. <laughs> Sorry İlhan kardeş. Benim Mehdi. <laughs> Yani bu soruların cevapları bende, evet. Ee, yaşamak zorlaşıyor çünkü şeytan e, insanları Rabbinden uzaklaştırıyor. Hırs yaptırıyor. Daha çok para, daha çok işte zulüm, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok hırs yaptırıyor. Açgözlülük birleşince de e, zorba insanlar, çalan, çırpan insanlar oluşuyor. Açgözlü, doymak bilmez. Nefsi öyledir. Nefsine uyan insanlar çıkıyor. Yani bunun özünde dinsizlik var. Şeytan var. Şeytan ayartıyor, kandırıyor. Ee, kötü şeyler, planlar yaptırıyor. Mesela İlhan Yılmaz'ın bahsettiği kurtçuk içeren gıdalar gibi fikirlerle insanlara kurtçuk yedirmek istiyor böyle iğrenç. Yani yenmeyecek şeyler yedirmek istiyor. Niye? Çünkü insanın düşmanıdır şeytan. Lucifer da benim bu arada. Ama onlar yanılıyor, şeytan falan değilim. Şeytanın baş düşmanıyım aslında. <laughs> Anladın mı? Işın prensiyim, evet. Öyle, öyle geçiyor. Karanlığın değil. Karanlığın şeklinde geçiyor ama öyle değil. Yanılıyorlar. Papaza kanmışlar, öyle söyleyeyim. Papaz çünkü beni Omen diye tarif ediyor. Tamam? Şeytanın oğlu falan filan diyor. İftira ediyor işte. Evet. Ee, ben e, yani bir müdahale edeyim. Deccaliyet, Mehdiyet, önce bunu anlayalım. Deccaliyet ne, ne kökeninde kim var? Deccaliyetin şeytan var. Ne, niye deccaliyet? Yani seni kutulara tıkmak, Matrix. Deccal, Matrix işte. Önde duran kutular işte. Onlara bakıyorsun, dalıyorsun falan filan. Oyunlar oynuyorsun, filmler izliyorsun. Ayakta uyuyorsun. İşte Deccal o. Deccaliyette o dünyada olmak. Gerçek dünyayı bırakıyorsun. Daha doğrusu çalıyorlar senden. Firavunlar. Hayatı yaşanmaz hale getiriyorlar. Pahalılık, işsizlik falan bunlarla. Baskı altında tutup ülkeleri kutulara seni tıkıyorlar. Tamam mı? Kutulara tıkıldı mı? Artık o ellerindesin. Seni bir hareketsiz bırakıyor. Ee, bir oyunda çalıştırıyor ya da işçilik yaptırıyor olabilir ya da herhangi bir şekilde senden çalıyor yani. Eğlenceni çalıyor. Seni orada çalıştırıyor resmen. Evet. E, online oyunda oynadığını sanıyorsun. Oyun oynadığını sanıyorsun. Oyun oynamıyorsun aslında, çalışıyorsun. Evet. Üç sene çalıştım mesela. Bir sene kadar da şeyde, Raid'de çalışıyorum. Mecbur ediyor seni çünkü. Yani parasını değerlendiriyor, pahalandırıyor oyunu. Ve seni çalışmaya itiyor. Evet. Mecburen çalışıyorsun. Yani oyun game over yani. Ee, o yüzden çok da önemsemeyerek oynuyorum ben. Çünkü game, oyun zaten bitmiş diyorum da kendimi kandırıyorum. Raid'de falan işte. Ben birkaç efsane karakter aldım. Orası güzeldi, tamam. Ee, ölü, Yüce Ölüm Şövalyesi mi neydi? Bir tanesi. Şimdi veriyor şu anda. yedi gün oyuna girersen alıyorsun. Bunlar güzel, evet, fena değil. Oyunu biraz daha oynanır yapıyor. Şu an dört beş tane efsane karakterim oldu mesela. Ben de Deccal'deyim, evet. Mehdi'niz olarak. Mecburen. Ee, nefsimi oyalıyorum. Yoksa çıldırırım herhalde. Ee, duvara baka baka böyle ye, be, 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 falan yaparım herhalde. <laughs> Mecburen yani. Deccal'e ben de oyalanıyorum. Zihnimi oyalıyorum. Evet. Bunu bizlere kimler neden yapıyor? Mesela e, kanalizasyon suyunu arıtma e, olayını anlattı İlhan kardeş. İlhan Yılmam. Böyle planlar yapıyor. Niye? Çünkü ona şeytan ilham ediyor. Yani insanların zor duruma düşmesi, aşağılanması şeytanın hoşuna gider. Ve e, kendisine tapanlara da bunları ilham eder. Böyle yap. Kanalizasyon suyunu şey yapsana, arıtıp içirsen yani <laughs> garip garip teklifler sunar. İşte bunun arkasında şeytan var, deccaliyet var. Evet. <clears throat> Yani şu makine tapanlar e, ve kötü e, şeytana uyup kötü planlar yapanlar var. İşte Firavun gibi olanlar.
Deccaliyet e, onların elinde şu anda. Evet, o yüzden saatlerce çalışıyoruz. Yani oyun oynadığımızı sanıyoruz. Oynamıyoruz aslında, çalışıyoruz. Neyse. Şimdi bunu bize kimler neden yapıyor? Şeytanın kandırdıkları yapıyor. Şeytana uyanlar yapıyor. Teklifine uyanlar. Hırs yaptırır, yaptırır şeytan. Daha çok kazan. Daha pahalı yap. Falan filan der. Seni çalışmaya zorlar falan işte. Öyle hayatı zorlaştıranlar, e, insan, insanı kötü ve zor bir duruma düşürmeye çalışanlar aslında şeytanın müritleridir. Farkında değiller, şeytan onlara ilham veriyor. Kanalizasyon, kanalizasyon suyunu e, arıtmaya teşvik eden de o. Çünkü insanı zor durumda görmek onu mutlu ediyor. Çünkü onun yüzünden, insan yüzünden lanetlendi ya. Secde etmediği için. Kendi hatasının faturasını bize çıkarıyor yani. İblis geliyor, iblis yani. Anladın mı? Halbuki büyükten bizim önümüzde eğilseydi, ya ruh vermiş, Tanrı'nın ruhu var onda. Oo, bende yok o ya. Ben, ulan ben eğilmeliyim deseydi, Tanrı'dan önde, Tanrı'nın önünde eğilmiş gibi olurum o zaman. Ha, eğilmezsem de eğilmemiş gibi olurum deyip akıllı davransaydı böyle olmayacaktı. Ama faturayı bize kesti şeytan. Ve e, müritleriyle de hayatı zorlaştırmaya çalışıyor işte. İşte İlhan İmam'ın anlattığı, sorduğu sorunun cevabı bu. Şeytana tapanlar, evet. Yani Allah'ın düşmanları dünyayı yönetiyor, evet. <laughs> O yüzden hayatı zorlaşıyor. Yani şeytana tapanlar, özellikle onlar, ee, kötü şeyleri, kötü durumlara insanları düşürenler onlar olur. Çünkü şeytan ilham eder. Kanalizasyon suyu gibi, e, kurtçuklu yemek gibi böyle garip teklifler şeytandandır. Büyük ihtimal. Yani o teklifleri yapanlar da şeytanilerdir. Yani şu dünya forumunda bir sürü şeytani var o zaman. Dünya Ekonomik Forumu falan dedikleri, dedi yani Yılmam, Yılmam kardeşinin anlattığı o forumlar şeytan, şeytanilerin forumları yani, evet. <clears throat> Deccaliler, deccaliyet. Yani şu makineye tapanlar, önden ayrılmayanlar. Saatlerce böyle. Halbuki Rabbine ayırsa yarım saat cennet dert olacak. <laughs> Namazını kıl. Niye diyoruz? Evet. Allah affetsin, bazen ben bile kaptırıyorum kendimi. Şuradan ne demişti, şuradan olmuştu diye saatlerce. Ben, ben de yapabiliyorum bazen, Rabbimden özür diliyorum. Ama namaz vakitleri işte itaat edersen günde üç kere minimum üç sabah öğlen akşam şeklinde namazını yapabilirsen o zaman da korunabilirsin yani. <clears throat> Yani müşrik durumuna düşmemiş olursun. Musa Miri gibi olmamış olursun yani. Musa gibi bir Samiri. <laughs> Olmamış olursun. Samiri yani o inek buzağa tapan. Evet. Sen de işte inek buzağı değil de inekler gösteren, oyunlar çıkartan bir şey tapıyorsun. Samirlik yapıyorsun yani. Deccal'in başında aslında. Yani ve ben şu anda kendimi nasıl değerlendiriyorum? Ben e, ben de oyun oynuyorum falan ya. Musa Miri miyim neyim diyorum. Musa Miri, Musa ile Samiri'yi birleştiriyorum. Musa Miri diye nick koysam <laughs> yani benzeri. Musa gibi bir Samiri. Yani uyarıyoruz bir taraftan ama oyun da oynuyoruz. Yani o böğüren buzağa biz de tapıyoruz yani aslında. Tapıyor gibi oluyoruz istemeden. Allah affetsin, ben özür diliyorum. Nefsimi oyalamak için yapıyorum diyorum. Yani ben tapınmıyorum, o makine o diyorum. Tabi biliyorum çünkü. Musa Miri olmuş oluyorum yani. Yani Samiri gibi bir Musa. Uzaktan öyle görünüyorum, evet. <clears throat> Samiri'yi bilirsiniz. Ama böyle muzaya tapan, tapış, tapıştıran, insanları da tapındıran. Evet. Hmm. Ama ben tapınmıyorum işte. Bir mecburiyet. Mecburen Samiri gibi bir Musa oluyorum. Anladın? Evet, e, İlhan kardeş güzel ilham verdi bu videosunda. E, Deccaliyeti sordu, ben de anlattım. İlhan Yılmam kardeşe başarılar dileyim. E, o anlattığı pis teklifler, pis şeyler yapanlar da deccaliyet, e, deccaliler, yani şeytaniler olmuş oluyor. Firavunlar, şeytaniler. Yani Allahsızlar da diyebilirsin. Yani onun için din önemli. Din eğitimini verin arkadaşlar. İnsanları başıboş bırakırsan, Allahsız bırakırsan gider oraya, şeytana gider ya cine. Anladın mı? <laughs> Onun için, onun için dini bilgileri verin. Ee, Allah tektir. Anne ya da baba değildir.
Hristiyanlıkta, Yahudilikte, Musevilikte eğridir. Yani kitapları eğridir. Tam doğru değil yani. Yarı holy'dir. Tam holy yani full holy olan Kur'an'dır. O yüzden bütün insanlık Kur'an'da birleşmelidir. Mehdiyet budur işte. Kur'an'da birleşeceksin. Mezhepçi olmayacaksın. Bölücü olmayacaksın. İnsanları ayırmayacaksın, sınıflara ayırmayacaksın. Sen şusun, sen busun. Sen Alevisin, sen Hanbelisin, Hanbelisin, öyle değil. Kur'an'da birleşeceksin, tek yürek olacaksın. Allahu Ekber. Adalet yapacaksın, barış ve iyilik yapacaksın. Ve böylece cenneti yakalamaya çalışacaksın. Bu kadar. Mehdiyet bu işte. Deccaliyet ise e, o şeytanların tekliflerine uyup kurtçuk yemek. Ya da <laughs> tuvalet suyu, arıtılmış tuvalet suyunun suyunu içmek. Öyle öyle hallere düşersin, onları izleme arkadaşım. Sakın destek olma. Bunlar şeytanidir. Yani insanın baş düşmanıdır. Tamam mı? Evet, e, iki bin yirmi beşte tanınacakmışım galiba. Böyle bir söylenti var, bilmiyorum, yanlış anlamadıysam. Şimdi tanıyamayacaksın, zorlama kendini arkadaşım. Ben Mehdi'niz olarak böyle video yapayım dedim. İlhan İlmam videosu denk geldi. Deccaliyet, Mehdiyet olayı bağlantılı gibi gördüm. Ee, bir de cevaplamak istedim sorduklarını. Evet. Şimdilik bu kadar. İlhamlar olursa daha değişik videolar da yapabiliriz. Ee, yani tanınamıyorum. iki bin yirmi beşten önce tanınamayacağımı da bilmek tabii biraz hevesimi kırıyor. Ama işte boğa inadı. <laughs> Boğa yükselenim, evet. Boğa inadı bu işi bıraktırmıyor. <laughs> Sonuna kadar savaşıyor. Mehdi benim ulan diyor. <laughs> Benim, evet. Gerçekten benim. <laughs> Anlatabildim mi? <laughs> Ve kafana vura vura boğa gibi. Benim Mehdi, benim. Artık tanısam mı? sekiz sene geçti. <laughs> Tanıyamıyorlar da arkadaşlar. Adam şey bekliyor, cübbeli anlat, anlatıyor, şeyi kandırıyor bunları. Hindu Odisi okuyor. Kendisi de kandır, kandırılıyor, haberi yok. Ee, kıyamet kop-, koptu kopacak, adam şeyi bekletiyor bunlara. Şey, müessesi bekletiyor. Yani böyle herkesin duyacağı bir inek sesi çıkacakmış. <laughs> Cübbeli ya, espri niyetine izlerseniz. <laughs> Komedyen niyetine izleyin. O Mehdi burada, bilin yani, benim. Tamam mı? Onunla eğlenin işte, gır gır yaparsınız. Hoşçakalın.